Duydunuz mu horozu? Herkese günaydın. Güzel bir Çanakkale sabahından güzel bir günaydınla başlamak istedim. Gördünüz mü, ellerim dolu. Kahvesiz de olmaz. Ve canlarım, Çanakkale'nin etrafında iki üç gündür yangınlar inanılmaz derecede aldı başını gidiyor ve doğayı korumamanın sonucu bu. Lütfen duyarlı olalım, lütfen. Mangal mı yapıyorsunuz, ne halt yiyorsanız ateşinizi söndürün. Sigaranızı atmayın söndürmeden. Daha neler neler. Videonun enerjisi gitmesin diye şimdi fırçala başlamayayım sabah sabah. Ama <laughs> sabahın altısı ve gün doğmak üzere, bir yağmur yağıyor, bir soğuk oluyor ve sonucu birazdan göreceksiniz bitkilerimizin üzerinde. Bugün size bir salatalık mantarı videosu çekmek istedim ve en önemlisi bunun doğanın bozulmasından oluşması. Yani konum bugün. Ama iki dakika şu elimdekileri bırakayım. Öyle anlatayım. Bir yudum kahve. Bu oksijenli su. Markası falan önemli değil. Eczanelerde bu boyutta var mı diye birçoğunuz bilmiyorsunuzdur ama var. Ben uzun zamandır hep bu boyda alıyorum. Bu bir litrelik bir oksijenli su. Tabii herkes alışık böyle küçük küçük görmeye. Birazcık eczacı satayım mı satmayayım mı böyle sanki yasakmış havasında da tam anlayamadım o konuyu. Ama siz de öğrenebilirsiniz. Bu boyda alabilirsiniz. Hem daha ekonomik. Şimdi fiyatını söylemek istemiyorum burada reklam olmasın diye. Oksijenli suyu ne yapacağız? Şöyle azıcık güneş tam doğuyor ya şu anda. Tam doğmak üzere olduğu için gözüme geliyor tam karşıdan. Oksijenli suyu bitkilere uygulayacağım.
bire üç. yüz gram oksijenli suya üç yüz gram su koyacağız. Ben beş litrelik bir suya uygulayacağım. Çünkü bayağı bitkim var benim, biliyorsunuz. Salatalıklar şu anda mantar oldu ve şimdi nasıl göründüklerini size göstereceğim. Ama domateslerime de uygulayacağım. Diğer bitkilere de hepsini dümdüz geçeceğim. Oksijenli sunun hiçbir zararı yok. Sadece mantar oluşumunu engelliyor. Geçiyorum oksijenli suyu oluşturmaya. Böyle bir pompala uygulayacağım. yüz mililitre ölçmek için ölçek kullanacağım. Hemen kapatıyorum. Siz şöyle bir şırınga da kullanabilirsiniz. Mililitre ölçeceğiniz yoksa. Çünkü ben yüksek miktarda yapıyorum. İki doz. Horoz ve tavuk sesleri arasında oksijenli suyumuzu hazırladık. Mutlaka eldiven kullanmanızı öneriyorum. Bakmayın ben çıplak elle yaptım. Dikkat ederek yaptım. Ve bire üç dozunu hiçbir şekilde şaşmayın. Ben iki doz yaptığım için böyle beş litre suya iki yüz mililitre uyguladım. Şimdi salatalıkların üzerinde nasıl uygulanacağını göstereceğim size. Şu anda günün tam doğma zamanı, altı otuz civarı saat. Daha erken kalktım ilaçlama yapayım diye ama yağmur yağıyordu. Görüyor musunuz, üstünde sular var. Bu tarz işlemleri ya çok sabah erken yapın ya da akşam serinliğinde, baya baya serin olunca, gün batımından sonra. Çünkü nasıl bir tepki vereceğini bilemiyoruz bitkilerin. Burada gördüğünüz hepsi mantar değil. Şurada bakın bir şey göstereceğim. Burada ağaç korumuş, yağmur damlaları gelmemiş. Bunlar ısırgan gübresinin lekeleri. Ama şuradaki lekeler mantar. Biz bu oksijenli suyu uyguladıktan sonra mantar oluşumunun devamını durdurmuş olacağız. Mantar neden oluşuyor? Özellikle onu size anlatmak istiyorum. Ama bir taraftan fısfıslayayım oksijenli suyumu, bir taraftan anlatayım. Birkaç gün sonra mantardan etkilenmiş olan yaprakları kesip atacağız.
Çünkü bu oksijenli su ilerlemesini durduracak. Alttaki yapraklar yok olunca üsttekiler normal büyümeye devam edecek. Şimdi uygulamaya başlıyorum. Mutlaka eldivenle uygulayın. Görüyor musunuz? Eldiven takmazsanız ellerinizde şu beyazlıklardan oluşacak. Yani deriniz yanacak. Ne kadar da seyrettilmiş bir sıvı olsa. O yüzden lütfen eldiven kullanın. Özellikle göstermek istedim. Güneş bayağı güzel vurdu. Ama çok erken olduğu için bitkiye bir zararı olmayacak. Tek tek göstereceğim nasıl uyguladığımı. Baştan bir hepsini şöyle üstten uygulayın. Sonra tek tek altlarına da uygulamanız gerekecek. Şöyle yıkarcasına altını üstünü birinci etkilenmeyen yapraklardan başlıyorum. Ve bu mantarın neden olduğunu size anlatmak istiyorum. Lütfen hepsini tek tek geçin ki ilerlemesin. Bu mantarın oluşumu iklimin ve hava şartlarının dengesizliğindendir. Bir sıcak, bir soğuk. Bu gece mesela gece o kadar serin oldu ki gündüz de çok aşırı sıcak oluyor. Çok sıcak olduğu için yapraklar yanıyor gündüz. Ama gece serin olunca toprak kurumuyor ve bitkilerin üzerinde sıcak soğuk dengesi ayarlanamadığı için mantara sebebiyet veriyor. Biz de bu şekilde elimizden geldiğince yardımcı olarak bu etkiyi azaltmaya çalışacağız. Gölgelendirerek, malçlama yaparak. Ama birçoğu zaman malçlama bu yaprak mantarına fayda etmiyor. Salatalıklarda domatesi ediyor. Bu kökten gelen bir durum. Hava şartlarının verdiği sıkıntı bitkilerin üzerinde. Bu neye benziyor? Mesela insanların üşütmesine, bir sıcak bir soğuk havadan kaynaklanan dengesizlikte nasıl insan hasta oluyor? Aynı olay da bitkilerin üzerinde oluyor. Yani daha basit bir Türkçeyle anlatmak için Adeta salatalığı yıkadım. Her tarafını, altını, üstünü, yaprakların güzelce ihtinalı bir şekilde uyguladım. Ben devam ediyorum kamerayı kapatarak. İşlem tamam. Şimdi diğer salatalıklara geçiyorum. Zaman kaybetmeden yapayım. Şimdi buradaki mantar olayını da çekeceğim size. Emsin güneş çıkmadan. İşlem bittikten sonra şöyle yakından göstermek istedim mantarın görünümünü. Daha sonraki zamanda da iyileşmiş halini de hep beraber bir bahçe turunda görebiliriz. Bunu haftada bir uygulayacağız. Tamamen emin olana kadar. Mantar olayının bittiğinden emin olmalıyız. Görüyor musunuz? Bakın. Şurada yukarıya doğru pek bir şey yok ama tabi ilerleyecekti bunu uygulamasaydık. Kahvemi rahatla içmeyi hak ettim. Gördünüz her tarafı, tabi güneş izin verirse bakmama konuşacağım. Her tarafı güzelce oksijenli sula yıkadım desem daha doğru olacak. Ve sonuçları hep beraber takip edeceğiz. Siz de görün ve yapın diye. Helikopterin sesini duyuyor musunuz? Sabah gün ağardığında başladı çalışmaya. Çünkü dün gece artık göz gözü görmeyince biliyorsunuz. Duymuşsunuzdur mutlaka. Söndürmeyi bırakıyorlar. Ama devam ediyor demek ki yangın. Hala helikopter çalışıyor şu anda ve kaç kere geçti. Size çekecektim ama fırsatım olmadı. Bir an önce güneş yükselmeden hepsini bitkilerin bitireyim diye. Ne diyebilirim ki? Duyarsızlığımızın sonu yok. Ve bakın biz bunları nasıl ödüyoruz hastalık olarak. Ve herkes bahçelere dönmek zorunda kalacak.
Geçen gün bir sanatçıyı dinledim. Ne dedi biliyor musunuz? Korona bize ne öğretecek dedi. Bir karış toprağı tekrar işlemeyi öğretecek dedi. Adam bir Bulgar sanatçı. Çok doğru söyledi. Onu tekrarlamış olarak bir kapanış yapmak istiyorum. Bu cırcır böcekleri, nedir adı, çekirgeler, tavukların sesi bir gün çok çok kulaklarımızda çınlayacak. Ama o gün çok geç olmuş olacak. O yüzden canlar, şu andan artık doğaya, toprağımıza sahip çıkmaya başlamalıyız. Sadece yangınlar için değil, biten endemik bitkilerin, yani biten derken sonu gelen, soyu tükenen hayvanlar, bitkiler, her şey için. Yani sadece kediyle köpek değil yani. Kediyle köpek hepimiz çok seviyoruz. Ama doğaya da sahip çıkalım. Hoşça kalın. Biraz sitemkar bir video oldu başında ve sonunda. Ama bunu kendime e, nasıl denir? Görev mi bildim, görev mi edindim? Bulursam Türkçesini anlatacağım. Videoda anlamadığınız yerler varsa sorabilirsiniz yorumlarda. Beğeni bırakırsanız sevinirim. Abone de olmayı unutmayın. Yani gerçi ne diyoruz, ne konuşuyoruz kimi zaman. Karamsarlık yok. Hoşça kalın, benimle kalın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.